Eşek arısının kanatları bir anda hızla çırpıldı ve titrek bir vızıltı kafesi doldurdu. Arı, Peygamber devesinin üzerine doğru hızla yöneldi. Peygamber devesi, avının yaklaşmasını hissetti ve bacaklarını dikkatlice pozisyonlandırdı, adeta bir yırtıcı kuş gibi hazırlığını tamamladı. Eşek arısının iğnesi, avına saplanmak için kıvrıldığında, Peygamber devesinin bacakları aniden harekete geçti. Eşek arısı, Peygamber devesinin bacaklarından kurtulmaya çalışırken, iğnesini defalarca defansif bir şekilde savurdu. Kafesin metal telleri arasında, karşılıklı bir savaşın yankıları çıkıyordu. Peygamber devesi, avını sıkıca yakalamış ve hareketlerini kısıtlamıştı. Eşek arısı, mücadelesiyle kafeste bir tür kargaşa yarattı, kanatları çaresizce çırpınıyor, iğnesi acımasız bir şekilde defansif olarak kullanılıyordu. Sonunda, Peygamber devesi eşek arısının direncini kırmayı başardı. Arının savunma hareketleri yavaşladı ve sonunda tamamen hareketsiz hale geldi. Peygamber devesi eşek arısının üzerinde hakimiyet kurarak zaferini ilan etti. Peygamber devesi için güzel bir ziyafet zamanı. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız.